Ji bilî sloganên tertîp komîteyê diyar kirin, slogana nabêjin hevalno. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Em dengê xwe bikin yek hevalno. Jin, jiyan, azadî! Em bibin yek deng.
Azadî! Jiyan, azadî! Jiyan, azadî!
Bijî berxwedana zindanan! Bijî berxwedana zindanan! Bijî berxwedana zindanan!
Sık sık kesinti yaşıyoruz.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Nasıl yapalım başkan? Ne yapalım? Bir gelse kısa da bitireceğim. Bir iki dakika olsa.
Yapmasaydı, halay çekmeseydi keşke. Giderdi ses.
Başkan basın duyuyorsa konuşun böyle.
Yek dakika rast, gel ya.
Geldi geldi başkan. Kitle de gitti. Başkan.
Ses almayabilir.
Geldi başkan.
Yani başına gelmedi.
Cerabe yek du sê deng şikran.
Bak belli. Değerli arkadaşlar, belli ki elektriği kesmeye devam edecekler. Onun için çok uzatmayacağım. Sizinle sık sık bir araya geleceğiz. Birlikte olacağız. Mücadele uzun. Daha çok hak mücadelesi vereceğiz. Dil mücadelesi vereceğiz. Kimlik mücadelesi vereceğiz. Bu haksızlığa karşı birlikte direneceğiz. Mücadele edeceğiz. Değerli Van halkı, bu ırkçı, bu retçi, bu inkarcı sistem karşısında bizim tek bir gücümüz var. Birlikte mücadele etmek, bu inkar sistemini boşa çıkarmaktır. Ben inanıyorum ki geçmişten bugüne kadar onurlu duruşuyla birçok oyunu boşa çıkaran Van halkı bu ret ve inkar politikalarını, bu savaş politikalarını da bir gün boşa çıkaracaktır. Bu iktidar tek tip bir toplum.
Başkan, devam et, bitirelim. Başkan.
Bu iktidar tek tip bir toplum yaratmak istiyor. Bizler bu iktidarın tek tip toplum yaratma anlayışına karşı onurluca mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli halkımız, bakın öylesine ırkçı bir sistemle karşı karşıyayız ki düğünleri bile artık izinli yapmak durumunda kaldık. Ya Kürdün düğününe bile karşı bir sistemle karşı karşıyayız. Allah aşkına dünyanın neresinde insanlar düğün yaparken sistemden izin alıyorlar? İşte biz böylesine bir sistemle mücadele ediyoruz. Emin olun, düğünlerimizi de yapacağız. Halayla Düğünleri bile izine bağlayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ya Allah aşkına destê xwe bidin ser vicdana xwe. Dünyayê kî dihata millet izine distîne, işte Türkiye'yi distîne. Demek ki bana me hez nakin. Demek ki bana me kabul nakin. Demek ki bana me naxwazin. Wê çaxê em ê çi bikin? Em ê wellahî govenda xwe jî bikişînin, dîlana xwe jî bilîzin, davetê xwe jî bikin, Kurdî biaxivin, Kurdî bêjin, Kurdî binivîsînin, heta aşitî tê. Değerli arkadaşlar, bakın biz Van'ız, onlar İstanbul'daki ırkçı saldırıdır. Biz bugün beyaz tülbentleriyle barış diyen Kürt annelerimiz biz. Onlar Kürtleri katleden yeşilin fotoğraflarıyla bizi tehdit edenlerdir. Biz bugün buradaki emekçi yoksul insanlarız. Onlar sermaye dostudur. Biz barış diyoruz, onlar savaş diyor. Biz ısrarla, inatla dilimize, kimliğimize, geleceğimize, çocuklarımızın, gençlerimizin insanca yaşadıkları barışçıl bir Türkiye, demokratik ve özgür bir Türkiye'de yaşamalarını sağlayıncaya kadar mücadele sözü veriyoruz, değil mi? Yasaklar Van halkını yıldıracak mı? Bu elektrik kesintileri sesimizi kısacak mı? O yeşil katilinin fotoğraflarıyla Kürtleri tehdit edenler bizleri korkutabilecek mi? Bu katliamlar, bu yok saymalar milyonlarca Kürt'ün barış ve demokrasi talebini geriye çekecek mi? Hûn her bijîn, hûn her hebin. Değerli halkımız, size bir müjde veriyor. Bunlar tükeniyorlar. Artık sonları geldi. Küçük küçük ortakla büyük ortak ve onların küçük ortakları aslında kapalı kapılar ardında çok ciddi bir kaos, kargaşa içerisindedirler. Artık bu savaş anlayışıyla, bu savaş politikalarıyla, bu zamla, bu vergi düzeniyle, bu emekçinin cebinden çalan sermayeye milyarlarca liraları peşkeş çeken bu iktidar yürüyemeyecek bir hale geldi. Onun için sizler var olun. Sizler var oldukça bunların tükenişi, Bitişi demokratik bir ülkede Türkiye halklarıyla kardeşçe barış içerisinde bir arada yaşama günlerimiz yakındır. Değerli halkımız, konuşmamı sonlandırırken birkaç çağrı yapmak istiyorum. Bir çağrım iktidaradır. Federe Kürdistan bölgesindeki çatışma ve kaostan vazgeçin. Rojava'da insanların insanca yaşadığı o sisteme SİHA'larla, İHA'larla, toplarla, tüfeklerle karşılık vermeyin. Onların uzatmış olduğu barış elini tutun. Bu savaş politikalarını, bu Kürdün kendi dilini konuşurken katledilmesini sağlayan bu çatışma dilinden, bu ırkçı dilinizden vazgeçin. 1 Eylül'dür bugün. Buyurun gelin Kürtlerle, insanca, diyalogla, müzakereyle Kürt meselesinin nasıl çözüldüğünü Van tartışsın, Amed tartışsın, Adana tartışsın, İstanbul tartışsın, birlikte halklar karar versin. Bir çağrımız da muhalefetedir. Kürt meselesi siyasette payanda yapılacak bir mesele değil, ciddi bir meseledir. Türkiye'nin demokrasisini, özgürlüğünü, geleceğini ilgilendiren bir meseledir. Kürt meselesine tali sıradan yaklaşmayın. Bugün iktidarın böyle pervasızca yaklaşmasının sebebi muhalefetin, muhalefet partilerinin Kürt meselesindeki planlarının, programlarının, çözüm önerilerinin olmamasıdır. Bir an önce muhalefete Kürt meselesinin demokratik yollarla çözülmesi için sorumluluk almaya çağırıyorum. İnisiyatif almaya çağırıyorum. Muhalefeti Van'a, Amed'e, Dersim'e, Kürtlerin yaşamış olduğu her yere, caddeye, sokağa davet ediyorum. Buyurun gelin, Kürtler ne istiyorsa kendileri karar versin. Yine bir çağrım da sivil toplum örgütlerine, demokrat insanlara, yüreğinde insanlık olan Türkiye halklarınadır. Bu yok sayan, bu fakirleştiren, bu zam, zulüm, soygun düzenini bir an önce göndermek için daha güçlü bir arada olmalıyız. Ortak mücadele etmeliyiz. Van'ın acısını, Dersim'in acısını, Trakya'daki çiftçinin, Sinop'taki balık üreticisinin acısını da, sevdasını da, taleplerini de beraber hissederek onların taleplerinin gerçekleşmesi için daha büyük, daha güçlü bir mücadele yapalım diyorum. Bir çağrım da yine savaş baronlarınadır. Savaşın Türkiye'de kimseye yararı yok. Savaş demek canlarımızın gitmesi demektir. Savaş demek ekmeğimizden, soframızdan Zeytinimizin, peynirimizin azalması demektir. Savaş demek yoksulluk demektir. Savaş demek emekçinin, yoksulun cebine, boğazına, mutfağına girecek paranın topa, tüfeğe harcanması demektir. Bir an önce bu savaş politikalarını bitirelim. Türkiye bütün renkleriyle, Kürdü, Türk'ü, Arabı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi, Süryanisi, Ezidisi ve diğer milliyet ve inançlarıyla birlikte insanca ve kardeşçe bir arada yaşasın. İşte biz bunun için varız. Nazım Hikmet'in dediği gibi gündüzleri sömürülmeyen, geceleri aç yatağa girilmeyen bir Türkiye mücadelesi veriyoruz. Vermeye devam edeceğiz. 1 Eylül Dünya Barış Günü başta siz Vanlılara, Kürtlere, Türkiye'de yaşayan halklara, dünyada savaş ve zulüm altında ezilen, katledilen bütün halklara barış getirsin, kardeşlik getirsin diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hûn her bijîn, hûn her hebin, Nemyala serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Zor zor spas ji bo axaftina hevserokê me yê giştî Birêz Tuncer Bakırhan. Belê hevalno, em ê nihe bi hevserokê xwe yê giştî re, bi parlamenterên xwe re, bi hevserokên şaredariya bajarê mezin re û hevserokên xwe yên navendê yên DEM Partiyê Birêz Gülşen Kurt û Veysî Dilekçî re em ê kevokên azadiyê bifirînin. Ji bo aşitiyê, ji bo azadiyê em ê kevokên xwe bifirînin. Bi dayikên me jî tevlî me bûn, dayika Zekiye.
Belê hevalo em belav nebin, di dorê de müzik heye, coş heye, em ê govendên xwe bigirêdin ji bo aşitiyê, ji bo azadiyê, em ê stranên xwe bibêjin, em ê govendê bigerînin. Niha jî hunermendê hêja
Si, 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 si.
Kimindir?